Depremler sonrasında birçok bina yıkıldı ve birçok bina hasar gördü. Deprem bölgesinde arama kurtarma ve enkaz çalışmaları devam ederken asbest tehlikesi gündeme geldi. Uzmanların son derece kanserojen bir madde olarak adlandırdığı asbest, ısıyı iletmediği yani izolasyonu sağladığı için yıllardır çatı kaplama malzemelerinde, su giderlerinde ve yer döşemelerinde kullanılıyor. Ancak yıkılan bu binalarla birlikte asbestler ortaya çıkmış oldu. Asbest lifleri havada solunur hale geldiklerinde öldürücü etkiye sahip oluyorlar. Solunan lifler akciğerlerde birikiyor ve zarar veriyor. Bu durum akciğerde zedelenmelere sebep oluyor ve akciğerin çalışmasını engelleyip kansere yol açıyor. Bunun önüne geçmek için enkazlar uzman ekiplerce en hızlı şekilde taşınmalı. Ayrıca tozun etkisini azaltmak için çalışma esnasında sulama yapılabilir ve koruyucu